İnsan neden oluşur? Beden ve ruh. Beden gıdasını aldığı zaman da artık insandan bir şey istemez. Ama ruh gıdasını almadığı zaman da, ibadet etmediği zaman da, hani diyoruz ya kalbimiz sıkılıyor, daralıyor. O kalp sıkıntısı, daralması aslında yani demeye çalışıyor ki ruh insana, ben aç kalıyorum. Nasıl bedenini yemekle, içmekle ihtiyaçlarını gideriyorsan benim de ihtiyaçlarım var, onları bana ver, ibadet et. Hikmet sahibi bir zat bunun hakkında şöyle buyurmuşlar. Şu üç şey kalp sıkıntısını giderir. Birincisi Allah'ı zikretmek. İkincisi Allah dostlarıyla beraber olmak. Ki Allah dostlarıyla beraber olduğumuzda o mecliste kim konuşulur? Allah'ın ahkamı konuşulur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den bahsedilir. Bu da kalbi yani burada ferahlatır. Ve hakeza üçüncüsü hikmet sahiplerinin sözlerini dinlemek. O da zaten alimlerle, Allah dostlarıyla oturduğumuz zaman da o mecliste hikmet sahibinin, kişilerin sözleri e, söylenilecektir ve sen de zaten dinlemiş olacaksındır.